Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da son günlerde umut verici gelişmeler olmasına rağmen fiyata pek etki etmediğini gördük. Bunlara değineceğiz. Ayrıca doğrulayıcıların Luna Classic toplama olayları var. Bunlara bakacağız sizlerle birlikte. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Telegram grubumuza katılarak da bu önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak Binance borsasında Bitcoin'e bakalım. Bitcoin son zamanlarda, son günlerde bir artış içerisindeydi gördüğünüz gibi. Bugün de 23.900 bantlarından 24.700 bantlarına kadar yükselmiş yeşil mumlar görüyoruz arkadaşlar. Pozitif yönde ilerliyor. %7'lik bir pozitif değişim var. Bu pozitif değişim tabii ki diğer coinlerde de Luna kısmına da yansımakta arkadaşlar. Luna kısmında Will Chain'in, özellikle Terra kurucusu Will Chain'in yakım tweetlerini desteklemesi, retweet atması ve kendisinin yakım için tweetleri atması bizim için olumlu gelişmelerden bir tanesi diyebiliriz. Luna Classic'in fiyatına bakacak olursak yatay kanalda ilerlemeye devam ediyor. Uzun bir kırmızı mumdan sonra fiyatının artarak yataya tekrardan bağlandığını görüyoruz. Son günlerde umut verici Luna Classic gelişmelerine rağmen fiyata yansımıyor. Bunun sebebi ise sabit tutma oyunları, planlı bir satış baskısı. Bildiğiniz üzere yüksek miktarda Luna Classic'in fiyatı sabitlemek için 4.09 ve 3.01'lere sabitlemek için satıldığını, alım satım yapıldığını görmüştük arkadaşlar. Önceki videolarda bunlardan bahsetmiştim. Planlı bir satış baskısı hala mevcut durumda. İlk 100 cüzdanın azaldığını görüyoruz. Tuttuğu miktarların küçük cüzdanlara dağıttığını ve fiyatı eşitlemek için satışlar gerçekleştiğini görüyoruz. Terraform Labs'in piyasayı düşürerek ucuzdan toplama ihtimali de tabii ki bulunmakta arkadaşlar. Ama Terraform Labs ve Terra Rebels ortak hareketlerle yakımı destekliyor. Çünkü Luna Classic'in bu şekilde artacağını düşünüyorlar ki artma ihtimali yüksek bir durumda. Terraform Labs fiyatı baskılarken bir yandan da arttırma peşinde zoru başarmaya çalışıyor. Umarım başarabilir ve hepimiz için iyi olur arkadaşlar. Terra Rebels ilk doğrulayıcılara güven için çabalıyor. Tabii ki doğrulayıcılara güven vermesi bizim için önemli. Ama Terraform Labs doğrulayıcılar anlaşması da mevcut. Önceki videoda da bunlardan bahsetmiştim sizlere. Fiyatı bir süreliğine böyle sabit tutmayı planlamalarını düşündük ve ardından doğrulayıcılar Luna'ları toplayacak ve zamanı gelince yakım için yakmaya başlayacak ve iyi yerlere getirmeye çalışacaklar arkadaşlar. Terraform Labs ise bu süreçte Luna Classic'e güven toplamayı planlıyor. Luna Classic'e güven oldukça da balineler Luna Classic alımına başladıktan sonra fiyatların uzun sürede gayet iyi miktarlarda artacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğrulayıcıların Luna toplamasının sebebi de şu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere çöküş yaşamıştık. Luna Classic çöküşü. Yeni adıyla Luna Classic tabi, eski adıyla Luna çöküşü.
Çöküşte doğrulayıcıların Luna'ların hepsini kaybetti ve battı arkadaşlar. Ardından da bildiğiniz üzere yeni Luna versiyon 2 çıktı. Tabii ki bununla toparlayamadılar ve şu an yakım için doğrulayıcılarda Luna Classic toplama olayının olduğunu duyuyoruz. Haberlerde, tweetlerde görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu doğrulayıcıların Luna Classic tutmasından sonra yakımla uzun vadede tabii ki hemen olacak diye bir şey yok ki hemen olmasını kimse beklemesin. Uzun vadede Luna Classic iyi yerlere gelebilir diyebiliriz arkadaşlar. Şu an aktaracaklarım bu kadar bu videoda. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.